Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu kıymetli arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Allah'ın selamı, bereketi ve rahmeti üzerinize olsun. Değerli arkadaşlar, dersimiz hala da iki muzari fiili cezmeden edatların üzerine devam ediyor. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün inşallah alıştırmalara geçeceğiz. Önceki derslerimizde tüm muzari fiilleri, iki muzari fiili cezmeden edatların kaide ve kuralları öğrenmiştik, irapları öğrenmiştik. Bundan sonraki dersimizde de arkadaşlar kaldığımız yerden bu sefer alıştırmalara geçeceğiz. Görmüş olduğumuz o kaide ve kuralları fiillerde, uzun uzun cümlelerde bunların analizleri yapıp göreceğiz. Değerli arkadaşlar, ekranda da göründüğü gibi et-temerinu alıştırmalar. Ayın burada alıştırmamızın başlığı arkadaşlar. Ayın belirt fi cümelil atiyeti arkadaşlar. Fil cümeli, evet. Burada el cümel atiyeti gelen cümlelerde açıklayın. Neyi açık? Edate şart, şart edatı ve fi'lu şart, şart cümlesi ve cevabı şart, cevap cümlesi. Arkadaşlar biliyorsunuz iki muzari fiili cezmeden cümlelerde üç tane temel bizim öğemiz var. Şart edatı, şart cümlesi, bir de cevap cümlesi. Şimdi bunların analizleri yapacağız arkadaşlar. Dikkat et, buraya, bu boşluklara önce şart edatımızı buraya koyacağız. Burada bulup buraya koyacağız. Fi'lu şart, şart cevabı da buraya koyacağız. Cevabı şart da buraya koyacağız. Bakın burada birinci örneğimizde men kim ki a, o zaman bu şart edatıdır. A buraya koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Men kim ki ya'melu li veçhillahi hayran. Ya'melu cevap şart cümlesi a buraya koyuyoruz arkadaşlar. A bu fiili buraya koyuyoruz. Kim ki ya'mel çalışır li veçhi lahi, li veçhillahi Allah'ın yüzü hürmeti için hayran mef'ulun bi. Kim tercüme önce birinci cümle a buradan buraya kadar devam ediyor arkadaşlar. Burada önce şart edatımızın tercümesi yapıyorum. Kim ki hayır olarak Allah yüzü hürmeti için yaparsa, bak cevap burada. Yecid bulur. A bunun cevabı A burada yazar arkadaşlar. Ne görür? Yecid mukabile ve mef'ulun bi karşılığını bulur. Fi dünya vel ahire, dünyada ve ahiret. Burası harf-i cerdir. Burası ismi mecrurdur. Burası atıf harfı, ahirete a buraya matuf olmuştur. Öyleyse arkadaşlar tercüme yapılırken birinci cümleye ait olan şart cümlesine ait olan kısmını tercüme ediyorum. Ondan sonra da ikinci cevap cümlesine ait olan bölümü tercüme ediyoruz. Demek ki arkada kim, bakın arkada kim hayır olarak Allah yüzü hürmeti için bir iş yaparsa, değil mi? A buraya koyduk.
Evet, fiili buraya, edatı buraya. Yecid bulur. A burası cevap cümlesi. O zaman ne olur? Kim hayır olarak Allah yüzü hürmeti için bir iş yaparsa yecid buluyor. Bu cevaptır. Mukabile burası mef'ulun bi. Evet hu mudafun bu iyelik zamiri bir isme bitiştiği zaman arkadaşlar evet daima onun konumu mudafın ileydir. Onların sonları dama da gelebilir, fetha da gelebilir, esre de bunlar mebni oldukları için arkadaşlar biz bunlara mahallen mudafın ile mecrur diyoruz. Fi harfi cer dünya ismi mecrur, el ahirete a da bu da ismi mecrurdur. Bu vavla a burası buraya matuf olmuş arkadaşlar. Öyleyse kim hayır olarak Allah yüzü hürmeti için bir şey yaparsa dünyada ve ahirette onun karşılığı bulur şeklinde tercüme ediyoruz. İkinci alıştırmamızda arkadaşlar İn ta'budullah, Allah'a ibadet edersin. Ve tuvazibu, evet devam edersin evamire emirlerini, bakın teciduhu fi canibikum fi sarray ve darray. Teker teker analizleri yapalım arkadaşlar. Burası şart edatıdır. O zaman in edatı abu boşluğa yazıyoruz. Ta'budu burada aslında arkadaşlar bu ef'alu anu aslı şöyle değil değerli arkadaşlar. Gördünüz mü değerli arkadaşlar? Bunu anu aslı şöyle yapalım. Evet. Onun aslı bu ef'alu hamsedir arkadaşlar. A böyledir. Normal şart edatı gelirse bizim muzari fiillerin sonunda ef'alu hamse var. Vav nunle, vav nun, elif nun, ye nunle biten a bu nunler düşer. Nunlerin düşmesi ne demek? O cezmin yerinde geçiyor arkadaş. Mesela şuraya bakın arkadaşlar. A burada ef'alu arba sonu elif nun, vav nun, ye nun olmadığı için direkt cezimli olmuş değil mi? Sükun. A bu yuvarlak lamın üzerindeki bu yuvarlak biz buna sükun diyor. Ama burada olmadı. Neden? Çünkü bu sonu vav nunle ve elif nun, ye nunle biterse o nunun düşmesi a buradaki cezmin yerine geçer arkadaşlar. Bunu dikkat etmemiz gerekir. Bu ef'alu hamsedir. Bu ef'alu arba'dır. Ef'alu arbalar sonları yuvarlak olur, sükünlü olur. Ama ef'alu hamsede ise bunların sonları o nun düşer. İn ta'budullaha, Allah lafzul celale de burası mef'ulun bir konumundadır lafzul celale. İn ta'budu, Allah'a ibadet edersin. Bu atıf harfi de abu fiil de bunun gibi olmuş. İki tane mesela şart cümlesi var. İn ta'budullaha ve tuvazibu. Tuvazib ne demek? Devam ettirirsen, bağlı kalırsan. Evamire mef'ulun bi arkadaşlar. Evet buraya kadar arkadaşlar şart cümlesine ait burası şart edatı buraya. A buradan buraya kadar da arkadaşlar nereye koyarız? A buradan buraya kadar A bu bölgeye koyarız. Tecidu cevap burada. O bu cevap bulursunuz. A buraya koyarız. Evet. Fi de harfi canibi ismülkum mudafun ile. Ya, evet yanımızda bulursun. Fi saray evet mutlulukta ve daray zorlukta. Demek ki arkadaşlar in ta'budullaha, Allah'a ibadet edersiniz ve onun emirlerine baki kalırsanız, devam ederseniz teciduhu, onu bulursunuz. Fi canibikum, yanı başınıza Allah'ı bulursunuz. Fi saray evet mutlulukta ve daray zorlukta arkadaşlar.
Devam ediyorum. Men yettekillâhe yec'al lehu mahracan ve yerzukhu min haysu la yahtesib. Bu da Talak suresinden geçen bir ayet-i celiledir. Bak arkadaş, bu şart edatı geldi bir arkadaşlar. Burada aslı şudur. Neden ese olmuş? Aslı şöyle y'dir. Daima sonu y ile olan bir muzari fiili gelirse şart edatında arkadaşlar o y düşer. Tamam arkadaşlar? O y'nin düşmesi cezmin yerindedir. A burada nasıl sükun varsa bu sefer bu illet harfi burada düşer arkadaşlar. İllet harfini biliyorsun elif, elif maksura, vav, y. Dört tane harfimiz var. A burada y düşmüş. Neden? Çünkü şart edatı önüne gelirse, muzari fiillerin önüne gelirse ve muzari fiillerin sonunda illet harfi varsa burada bak onun aslı neydi arkadaşlar? Onun aslı böyledir arkadaşlar. O zaman burada düşer. Men yettekile kim <clears throat> evet arkadaşlar kim Allah'tan korkarsa bakın burası şart edatı a buraya koyuyoruz. Burası evet burası şart fiili a buraya koyuyoruz. A burası cevap fiili arkadaşlar a buraya koyuyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Men yettekillah kim hakkıyla Allah'tan korkarsa yec'al lehu ona yapar mahracen, bak burada mef'ulun bihi ve yerzuku a burası da buraya matuf oldu arkadaşlar. İki tane cevap vardır burada. Ve yerzuku bu hu mef'ulun bihidir. Min haysu açsın yerden, min haysu ne demek? Min haysu yerden. La yahtesibu hasap etmeyi yerden de rızıklandırır. Şöyle önce yapalım. Kim Allah'tan korkarsa bu cevap, bu şart cümlesi. Men kim ki yettekillâhe, evet kim Allah'tan korkarsa yec'al lehu mahracen, ona bir evet çıkış yolu yapar ve yerzukhu veya rızıklandırır min haysu açısından la yahtesibu hiç ummadığı yerden de rızık. Kim hakkıyla Allah'tan korkarsa ona bir kurtuluş yolu açar ve ummadığı yerden de rızıklandırır. Devam ediyorum. Dörtte arkadaşlar. Ma tef'alu minel hayri vel hasenati fil leyli ven nahari feseteciduhu fil ahireti. Evet arkadaşlar. Ma bu da şart edatıdır. Bu cansız varlıklar için kullanıyor. Cansız gayri akıllar. İnsanlar ve hayvanlar için arkadaşlar kullanılır. Men ise insanlar için kullanılıyor. Buna dikkatini çekmek istiyorum. Ma tef'alu aslı ma tef'alu nedir arkadaşlar? A buradadır, böyledir. Ama şart edatı gelirken a bu nünler muzarilerde düşerler arkadaşlar. Buna dikkat etmemiz gerekir. Bu elif var. Ma tef'alu ne yaparsanız. Bakın bu şart edatı a buraya koydum. Şart cümlesi a buraya koydum. Şimdi cevabı da a bu da cevap olduğu için a buraya koyacağız. Ma tef'alu minel hayri. Her diyor vel hasenet, iyilik ve hayırdan ne yaparsanız fil leyli ve nehari, fi harfi cer, leyli ismi mecrur, vav atıf harfi, en nehari a buraya matuf. Diyor ki iyilik ve hayırdan evet gece gündüz ne yaparsanız evet feseteciduhu fil ahireti, bunu ahirette bulursunuz.
Feseteciduhu secede feseteciduhu. Burada arkada sin neden gelmiştir? Daima bir cevapta sin gelirse a buraya fe girmek vaciptir. Feseteciduhu, onu bulursunuz. Demek ki siz gece gündüz iyilik ve hasenatlar ne yaparsanız feseteciduhu fil ahireti, ahirete, evet onları bunu şey yapalım, feseciduhe daha güzel olur. O he onlara döner arkadaşlar, yaparsak böyle daha güzel olur. Çünkü bunlar çoğul ve cansız varlıklı şeyler oldukları için o zaman he onlara döner. Feseteciduhu ya da feseteciduhe, bunlar çoğul oldukları için arkadaşlar bunlara he döner. Öyleyse arkadaşlar daima cevapta sin varsa a buraya f, f 6 7 yerlerde f gelmek şarttır arkadaşlar. Buraya girmektedir. Devam ediyorum arkadaşlar. Yeridu verede fiilinden geliyor. Yeridu gelir. Fil hadisi şerifi. Diyor ki hadisi şerifte gelmiştir verede. Evet verede fiilinden köküdür. Men yuridillahu. Kim Allah'ı dilerse. Bakın men şart edatı. Yuridi bak burada el takısı olduğu için burası ese oldu. Normal bunun sonu sükünlüdür arkadaşlar. Anın sonu şöyledir arkadaşlar. A böyledir. Ama ne olmuş? Arkasına elif lam gelirse geçiş hemzesi olarak hemzetul vasıl a bu sükun eseye dönüşüm yapar. Men kim ki yuridillahu, kim Allah'ı dilerse bihi hayren, evet Allah kimin için hayır dilerse bihi hayren yufakihu, evet din, onu dinde fakih alim kılar. Bu hadis-i şerif arkadaşlar. Men kim ki yuridillahu, Allah kimi dilerse bihi hayren, onun için hayır dilerse burası mef'ulun bihi. Bu da cevaptır. Yufakihu, evet hu mef'ulun bihidir fiile bitiştiği için fi harf cer dini ismi mecrur dinde. Yani evet İslam dininde Allahu Teala buyuruyor ki kim Hazreti Peygamber Aleyhisselam buyurmuş ki kim, evet kim Allah onun hakkında hayır dilerse onu dinde, bak onu dinde fakih kılar. Burası men arkadaşlar edatı, yuridillahu a burası şart cümlesi, fakih arkada burası cevap cümlesi a buraya girmektedir. İntemşi, bakın burada ne düşmüş arkadaşlar? Onu aslı a böyle ye vardır. Neden orada ye düşmüş? Çünkü illet harfi bir muzari fiilinde olursa şart edatımız arkadaşlar a bunun sonu cezim yap. İntemşi, evet eğer yürürsen, bakın yemişil veledu, bakın yürürsen çocuk da yürür. Varake arkanda. Bak burada da düşmüş, burada da düşmüş. İntemşi yürürsen yemişi yürür. Burası şart edatı buraya koyuyoruz. Şart cümlesi buraya koyuyoruz. Cevap cümlesi de a, bunu da a buraya koyarız arkadaşlar. Evet intemşi yürürsen yemişil veledu faildir. Varake mef'ulun fi kaf mudafun ileydir. Bu birinci cümle. İkinci cümle de vav. A buradan buraya kadar ikinci bir cümle kurduk. Ve in takif durursan bu şart edatı yine buraya koyuyoruz.
Takif a buraya koyuyoruz. Yakif de a buraya arkadaşlar. Ve in takif durursun. Yakif el veledu, yakifil veledu. Burası sükunlu olmaz arkadaşlar. Bu da geçiş hemzesi olduğu için a böyle olacak. Yakifil veledu varake. Eğer durarsan evet çocuk arkanda durur. Değil mi arkadaş? Bu şekilde eğer bakın eğer yürürsen arkanda çocuk yürür. Ya da eğer durursan çocuk özne geliyorum arkanda yürür. Bak burada yine ve eğer durarsan çocuk arkanda durar şeklinde tercüme ediyoruz. Devam ediyorum arkadaşlar. Men yeşkürillâhe. Kim Allah'a şükrederse, Allah'ı anarsa. Bak şart edatı a buraya koyuyoruz. Yeşkürillah Allah lafzul celale el takılı olduğu için a buraya burada geçiş hemzesi olmaz. Normal sükunludur burası. Men yeşkürillâhe. Kim Allah'a şükrederse ala harfi cer ni'amihi ni'am nimetin kırık çoğulu. Ala harfi cer ni'ami ismi hu mudafun ileyhi. A burası da cevap buraya girecek arkada. Burası şart cümlesi buraya girecek. A burası arkadaşlar A buraya girer. Ama şart edatımız bak şart edatı A buraya girer. Şart fiili A buraya girer. Cevap fiili A burası arkadaşlar A buraya girer. Demek ki men yeşkürillah kim Allah'a şükrederse ale ni'ami nimeti üzerine yezidillahu Allah çoğu zade yezidu Allah faildir. Ni'ame mef'ulun bi hu mudafun ileyhi ala harfi cer ili ismi mecrur. Fi dünya ve ahire dünyada ve ahiret. Burada car mecrur komple harfi cer ismi mecrur. Vav atıf olmuş ahireti a buraya matuftur. Demek ki arkadaşlar kim Allah'a evet nimeti üzerine kim Allah'ın nimetleri üzerine Allah'a şükrederse Allah da ne yapar arkadaş? Allah da dünyada ve ahirette üzerine nimetleri çoğaltır, yağdırır şeklinde tercüme ediyoruz. Men setere aybe muslimin seterallahu aybehu fil ahire. Evet bakın arkadaşlar men kim ki şart edatı buraya gidiyor. Setere örterse aybe mef'ulun bi müslimin mudafun hem burada mef'ulun bi hem de mudaf burası mudaf. Seterallahu Allah örter onu. Evet seterallahu aybehu onu aybını örter. Burası mef'ulun bi fi harfi cer ahiret ismi mecrur. Demek ki arkadaşlar men buraya koyuyoruz. Setere arkadaşlar bu şart fiili a buraya koyuyoruz. A burası da cevap a buraya girdi arkadaşlar. Men setere aybe müslimin. Bak burası mazi fiili olduğu için arkadaşlar sükunlu olmaz. Mazi fiiller mebnidirler. Muzari gelirse burada bakın ikisi de mazi gelmiyor. Bak burada mazi gelmiş. Burası da mazi fiili gelmiş. Muzari olsaydı sonları cezimli olur. Ama mazi fiilleri muzari olsaydılar cezimli olurlar. Ama mazi mebni olduklarından dolayı sonları arkadaşlar fetha üzerine mebnidirler, sabittirler. Sonları fethadan başka harika almazlar. Muzari olursa alır arkadaşlar.
Men setere aybe müslimin, kim bir Müslümanın ayıbını örterse seterallahu aybe. Allah da onun ayıbını ahirete örter. Kıymetli arkadaşlar, dersimiz burada bitmiş olmuş oldu. İnşallah bundan sonraki dersimizde buluşmak üzere. Yüce Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.